Siz var ya siz, çocuğunuz var, çoluğunuz var, işiniz var, gücünüz var. Bu hanım kardeşlerin de yükü de ağırdır yani. Mesuliyetleri de fazladır. Herkesin kocası benim gibi değil ki. Ben hiçbir şey yapmasan da fayda. Hiç yemek yapmasan sormam, bir şey demem. Zaten şu kadar peynir, yedi zeytin, tamam sana. Hiçbir defa niye yemek yok demem. Dememişim ya. Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri öyle buyururdu. Çamaşır günü olduğu vakitte hacı annemiz Hanife anne, efendi babam Ali Haydar Efendi hanımıydı. Çamaşır günü olduğu vakitte tekkede de çok misafir geliyor. kırk kişi birden geliyor bir gece. Yemekli yataklı yani. O Hanife annemiz. Kadınlardan şeyh olsa bu olurdu buyururdu yani. Efendi babanın Ali Haydar Efendi tam yanında yatıyor. Ali Haydar Efendi sabaha kadar teheccüde, zikirde, onun da arkasında kamburu çıkmış vaziyette sabaha kadar zikir. Ne kadınlar vardı görüyor musun? Bir de o kadar da yemek yapıyor kırk kişiye. Bir de hep çarşaflar değişecek, yataklar kırk kişiye. Ne hizmetler etti. yüz yaşına kadar da yaşadı. Ya. Ama buyururdu ki çamaşır günü olduğu vakitte hanımdan yemek istemem. Niçin? Çamaşır meşgul ediyor onu. Onun için o gün yemek istemem mesela. Ama insanlar anlaştı değil. Siz onun için mesuliyetleriniz çok. Kiminizin kocası hassas, yemeğin tuzuna takar, yağına bakar. Ne laflar ederler. Ben biliyorum bu milleti. Onun için sizi de çok yormak istemiyorum. Çocuğunuz okuldan gelir, şu olur, bu olur. Evde işiniz var.